Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Hemen tarifimize geçelim. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru ya da yaş maya. Güzelce karıştıralım. bir yumurta beyazı içine, sarısı dışına, bir çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ. Alabildiği kadar unumuzu ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz. Unumuzu kontrollü ilave edelim. Hamurumuzu kıvam alana kadar yoğuralım. Kulak memesi yumuşaklığında yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuz gayet güzel oldu. Üzerine bir kapak kapatalım ve en az otuz dakika dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz çok güzel kabardı. Elimizi şöyle hafiften yağlayalım. Yapışmasın hamurumuz. Ve matımızın üzerine alalım. Bir güzel gazının gitmesini sağlayalım. Hamurunuzun iç harcına dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben süzme peynir kullanıyorum. Hamurlarımızı açmak için bezelere ayıralım. Bezelerimizin üzerine bir havlu örtelim ve açmaya başlayalım. Bir merdane yardımıyla, dilerseniz bunu tek seferde de yapabilirsiniz. Merdane yardımıyla fazla ince olmayacak şekilde hamurumuzu açalım. İçerisine dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. İki eşit parçaya bölelim. Ve bu şekilde kıvrım halinde rulolar yapıp İçerisine peynirli harcımızdan dolduralım. Poğaçalarımız hazır. Şöyle yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Normal sade de yapabilirsiniz. Üzerlerine güzelce yedirelim. yüz seksen derece fırında kontrollü olarak pişirelim. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Mis gibi de kabardılar. Şimdi çok sıcak, şöyle bir tanesini aldım. Şöyle göstermek istiyorum size. Yumuşacık. Biz aslında buna tandır çöreği deriz. Tandır çöreği gibi de yapılır. İçerisine kıyma koyabilirsiniz. Çok sıcak olduğu için açamadım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın. Bir kap su, bir kap mama.